Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün harita üzerindeki baltalar ve kılıçları göstereceğiz. Yani saldırı ve savunma köylerinizi nasıl işaretlediğimizi yapacağız gruplardan. Bunu çok soruyorlar. Hesap yöneticisine vaktimiz yok. Madem şunu bir çekelim, aradan o sıyrılsın. Hesap yöneticisinde peşinden çekeceğim. Kendime göre çekeceğim hesap yöneticisinde. Siz nasıl isterseniz o şekilde oynarsınız. Şimdi error sınırındaki köyüme değil de yukarıdaki sağlam köylerime, yani parite sınırındaki köylerimden yapacağım. Çünkü aşağısı biraz sıkıntılı. Orası şu anda bayağı bir sıkıntılı. Şimdi farz edelim ki ben saldırı ve savunma köylerimi ayarlayacağım. Şimdi buradan bakın, en başta genel bakıştan gruplara giriyorsunuz. Kendinize iki tane grup oluşturuyorsunuz. Saldırı ve savunma. Tabii siz bunlara ne isim koymak isterseniz onu koyun. Şimdi ben buradan bu köyüme düzenle diyorum ve saldırıyı seçiyorum. Bu köyümü de düzenle diyorum ve savunmayı seçiyorum. Bakın iki şeyimi de ayarladım. Şimdi buradan çıkıyoruz ve haritaya giriyoruz artık. Bakın köyün üzerinde şu anda var mı herhangi bir şey? Yok. Şimdi haritaya girdiğinizde harita vurguları diyorsunuz. Buradan kendi grubunu ekle diyorsun. Şimdi biz orada hangi grupları yaptık? Saldırı ve savunma. Şimdi bu iki grubumuzu ekledik. Şimdi saldırı grubunun üzerine tıklıyorsunuz. Burada şeffafı tıklayın. Herhalde şeffaf ya. Evet. Ya da gidiyor, fark etmiyor. Beyazı tıklayın. Ya da ilk başta siyahı tıklayalım. Şöyle yapalım. Ve baltayı seçiyoruz. Bakın. Kaydettik. Bak şimdi bu balta. Saldırımız balta. Haritayı tıklıyorsunuz. Bakın balta resmi var. Görüyor musunuz haritanın üzerinde? Ama kötü bir duruyor değil mi? Kötü bir görüntüsü var bunun şu anda. Şimdi bunu ne yapıyoruz o yüzden? Harita vurgularına geliyorsunuz. Renkleri kendiniz belirliyorsunuz. Bunu beyaz yapın. Kaydedin. Bakın şimdi görüntü daha güzel oldu. Yani bu köyün benim saldırı olduğunu anlıyorum. Buraya atıyorum isyan, buraya bir operasyon yapsa hangi köyden mis çıkacağım mesela, hangi köye bakın saldırı hemen anlıyorum. Savunma köy veya saldırı köyü mü olduğunu. Savunmayı da aynı şekilde yapıyorsunuz. Mesela savunmayı da sarı yapalım. Savunmayı da kılıç resmi koyuyorsunuz. Yani böyle yaparlar. Ha, siz tabii kendiniz nasıl istiyorsanız o şekilde yapın. Bakın savunma köylerim kılıç oldu. <laughs> Tabii ben böyle oynamıyorum. Ama oynamak isteyenler var. Saygı duyuyoruz. Ha, kendi karakterlerinizi, kendi şeylerinizi oluşturabilirsiniz. Mesela ben oraya bir grup daha ekliyorum.
Nedir mesela? Burada yazılanlardan misyoner var. Değil mi? Şimdi misyoner varı da işaretliyorum buradan yine. Bak misyoner var. Ne yapalım misyoner varı? Kırmızı yapalım. Ona da misyoner işaretimizi koyalım. Bak kırmızı oldu ve misyoner işareti var. Bak çat. Ama yanlış oldu. Ha? Ha, bu köylerde misyoner olduğu için. Ha bak bak bu da 10 numara oldu şimdi bak bak. Bak köylerim hem saldırı hem de köylerimde misyoner var diyor şu anda bak. Bence çok güzel oldu. Bu köylerde bak şu anda misyoner var diyor. Bak hem saldırı hem de savunma köyümde şu anda kendimi açık ettim yani. <laughs> Şimdi onun haricinde mesela buraya da yazabilirdik. Ama buna farklı bir şey yapalım o zaman. Şeyden eklememiz gerekiyor. Tabii gruba eklememiz gerekiyor aynı zamanda. Yoksa bana hazır olan grubu söylüyor zaten o. Şimdi gruplara giriyoruz. Mesela şu köyüm düzenle. Yani kendi grubumuzu oluşturmamız gerekiyor yine. Misyoner var demeyelim de buna ne diyelim? Buna tabii önce bakmak için bir misyoner diyelim. Ben de kendim de görmem gerekiyor. Düzenli misyoner. Bak şimdi. Ya tercih size ait. O diğer onun yaptığı kendi misyoner oyunun kendi yapmış olduğu harita şey yani grup. Şimdi grupları ekle ve savunma misyoner. Bu da bizim kendi misyonerimiz. Yani siz hiç uğraşmayın diyor. Misyonerli olan köyde misyoner bastığınız her köyde o işaret çıkacak. Bunu açtığınız zaman misyoner var. Oyunun kendi grubunu eklerseniz eğer o oyun otomatik olarak kendisi oluşturuyor. Ha yok abi ben manuel yapacağım diyorsanız kendinize bir tane misyoner grubu açarsınız. Bunu kendiniz yaparsınız. Kendiniz işaretlersiniz ve çat. Gördüğünüz gibi. Ha ama yok ben bunu sil. Ben bunu değiştiriyorum derseniz yani dediğiniz gibi burada her şeyi kendiniz yapıyorsunuz. Bunu sil. Grup oluşturulmadı. Şimdi yeni bir grup açıyoruz. Ne açıyoruz abi? Casus. Bak. Casus yaptım. Buradan işaretliyorum. Şimdi casuslarımı ayarlıyorum.
Tamam. Şimdi harita vurgularını seç. Casusu işaretle. Şimdi casus hangi renk yapalım? Mavi. Mavinin içinde beyaz olabilir. Şimdi bakın mavi içinde böyle oldu bak. Çat. Bu köyümde casus var. Ama yakışmadı maviye beyaz. Dur. Güzel bir renk bulalım ona. Bu olabilir mi? Bu biraz daha güzel oldu. Evet. Dediğim gibi ben böyle araştırırken mesela şöyle geliyorum. Oraya bir operasyon oluyor. Hemen şöyle bakıyorum. Ha, oyun kendi otomatik atıyor. Ha, bu köyümde misyoner var. Tamam. Bu köyüm saldırı, bu köyüm savunma. Tamam. Bu köyde de casus ağırlıklıymış. Olay sizde. Ama dediğim gibi ben kullanmıyorum. Böyle oynamak isteyenler de var. Tabii ki alışanlar da var. Onlara da bir şey demiyorum. Evet. İnşallah güzel ve öğretici bir video olmuştur. Sorununuza bir çözüm bulmuşumdur. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Dikkat edin.